Giresun Belediye Meclis Üyemiz, iş insanı Sayın Harun Cici'yi İYİ Parti Giresun Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, ben Hatice Aydoğan. Giresun İl Yönetimindeyim. Kadın Kolları Başkanıyım. Hepimize de hayırlı yolculuklar diliyorum.
Merhaba, ben Dereli İlçe Başkanı Nimet Özbek. Hepimize hayırlı yolculuklar dilerim. Biz güzel bir şey için Ankara'ya gidiyoruz. İnşallah hayırlısı olacak. İleride, ilerleyen zamanlar için tabii ki biz cesur yürekler gidiyoruz ki bugünlerin daha güzel şeylere imza atacağımıza inanarak gidiyoruz.
Ben Ahmet Memiş, İYİ Parti Giresun kurucularından, Teşkilat başkanlığı yapmış, daha sonra il başkanlığı da yapmış olan bir kişiyim.
Evet. Evet.
İnşallah Ankara'ya sağ salim giderek o coşkuyu mecliste yaşayıp 31 Mart'ta da Harun Cici Başkanımızı inşallah belediye başkanlığı görmek istiyoruz.
Evet.
Selamlar.
Ben Yağlıdere İlçe Başkanı Fatma Turgut. Harun Başkanımızı çok sevdiğimiz için yollara düştük. İnşallah 1 Nisan'da şaka yapıp başkan olarak görmek istiyoruz kendisini.
Evet.
Hepimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi bozmasın inşallah diyorum.
Merhaba, Zeliha Okur.
Evet.
Ey Nesil'den katıldım bu yolculuğa. Belediye meclis üyesiyim ayrıyeten. Harun Başkanımla 4 sene önce yine bu aylarda tanışmıştık. Harun Başkanımı ben gerçekten çok seviyorum. Destek olmak için Ankara yolculuğuna katıldım. Başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. İnşallah Giresun'umuz için hayırlı olur. Bir umut olur bizim için Harun Başkan. Yani ne diyeyim, hayırlı olsun. İyi yolculuklar diliyorum. Hayırlı gidelim, hayırlı gelelim.
Çok teşekkür
Merhaba, ben Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyesi Huri Gülgürol.
Evet.
Ankara'ya Harun Başkanıma destek olmaya gidiyoruz. İnşallah hayırlı olur. Giresun en güzel şeyleri hak ediyor. Yenilik olsun, güzel şeyler olsun. Başarılar diliyorum Harun Başkanıma.
Merhabalar, ben Giresun Merkez İlçe Kadın Politikaları Başkanıyım. Evet. Harun Başkanıma destek için gidiyoruz. Onu çok seviyoruz. İnşallah onu belediye başkanı olarak da görmek istiyoruz.
Evet.
İyi yolculuklar diliyorum.
Evet, seçimler biliyorsunuz demokrasinin olmazsa olmazı. Biz de grup toplantısına katılmak için yola çıktık. İnşallah Harun Başkanım için de hayırlı olur. Ben başarılar diliyorum şimdiden.
Erdal Sarıbayraktar. Biz de gidiyoruz işte Ankara'ya, bakalım Harun Bey'e inşallah belediye başkanı yapacağız. Çalışacağız. İyi bir netice alacağız. Onu umut ediyoruz.
Evet. Arzu Kiraz Orjan, İYİ Parti kurucu üyesiyim. Daha iyi bir Giresun için Harun Başkan'ın yanındayız. Başarılar diliyorum.
İyi akşamlar. Gönül Arçın ben. Dereli Merkez İlçe Kadın Politikaları Başkanıyım. İYİ Parti'mizin grup toplantısına ayrıyeten Harun Başkanımıza destek için gidiyoruz. Bütün iyilerin yolu açık olsun. Harun Başkanımıza da başarılar diliyorum.
İhsan Albayrak, Giresun İYİ Parti olarak Harun Başkanımıza destek vermek üzere yollardayız. İnşallah hayırlısıyla adayımızı açıklar, geri döneriz.
Ben Osman Çalışkan. Sayın çok kıymetli belediye başkanı adayımız Harun Cici'ye çıkmış olduğu bu kutlu yolda başarılar diliyorum. Her şey iyi olması dileklerimle hepimize hayırlı yolculuklar.
Nuran Tığlı, Giresun İl Yönetimindeyim. Yarınki grup toplantısında Harun Başkan'ın adaylığını açıklamak için gidiyoruz. Harun Bey'e destek olmak için gidiyoruz. İnşallah yolumuz açık olur. İnşallah kutlama seyahatlerine de çıkarız.
Gerçekten bu akşam Giresun ekibi olarak, İYİ Parti ekibi olarak Ankara'ya gidiyoruz. Ve yarın nasip olursa grup toplantısına katılacağız. Orada yapılan çalışmalar çerçevesinde Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener
Evet.
Giresun'a bir belediye başkanı kazandırmak için gittiğimiz arkadaşımızı elini kaldıracak inşallah ve dolayısıyla da Giresun'a bir belediye başkanı seçeceğiz.
Evet.
O belediye başkanı da ben kendisini çok kısa zaman içerisinde tanıdım ama çok kaliteli, çok bilgili, Avrupa görmüş, dünya görmüş bir görüşüyle beraber de yapmış olduğu çalışmalarıyla Giresun'a çağ atlatacağı inancındayım.
Evet.
Ve kendisiyle de görüştüğüm zaman içerisinde çok iyi projeleri olduğunu, Giresun'a çok büyük projelerle geleceğini ve olduğu noktadan daha üstün bir yere Giresun'u getireceği noktasında istekleri var. O istekleri doğrultusunda biz de Giresun ekibi olarak arkasında ona yardımcı olacağız. Onunla beraber Giresun'u biz gerçekten çok iyi yerlere taşıyacağımıza inanıyorum.
İşte ben bir gazeteciyim ama Harun Cici benim abim, baba vekilim. Onun belediye başkanı adaylığının açıklanacağı bir yolculuğa çıkmak benim için gerçekten son derece Mutlu edici bir olay. Sonuçta siyaset bir yarış, herkes aday olabilir, her parti adayını çıkarabilir. İYİ Parti'nin de güçlü bir teşkilatı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta kararı Giresun seçmeni verecektir. Aşağı yukarı 100 bine yakın seçmen oy kullanacak. Ben tüm partilere, daha çok da abime, İYİ Parti'ye başarılar diliyorum. Herkese de hayırlı yolculuklar diliyorum.
Hilal'in penceresinden herkese sevgiler, saygılar. Ben bu akşam benim de ilk basın hayatıma Gündem Gazetesi'nde reklam ve halkla ilişkiler müdürü olarak başlamıştım sevgili Mustafa Cici abimin sayesinde ve ama asıl beni ilk röportaja yaptıran röportaj Sayın Harun Cici beni Doktor Ömer Gürel'le yapmıştı ilk röportajımı yapmamı, ilk röportajım oydu. Ben tam bir kendimce bir vefa örneği. Bu önemli adaylığını açıklayacak, belediye başkan adaylığını yanlarında olmak istedim. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar diliyorum. Başarılar diliyorum ve yanımda sevgili arkadaşım, dostum Aynur Yaşlı'ya veriyorum. İYİ Parti il yönetiminde kendi.
Hayırlı yolculuklar diliyorum. Harun Bey'e çıktığı yolda başarılar diliyorum. Harun Bey'in Giresun için çok büyük şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa'ya Giresun halkını götüremeyebilir ama Avrupa'daki hizmetleri Giresun halkına getirebileceğine inanıyorum. Çok büyük projelerine olduğunu biliyorum. Onun için Giresun halkından ben şimdiden desteklerini bekliyorum.
Sizin vesilenizle birlikte bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yurt içinde, yurt dışında bizi izleyen vatandaşlarımıza hayırlı akşamlar diliyorum. Biz arkadaşlarımızla birlikte Ankara yolundayız şu anda. Yarın grup toplantımız var. İnşallah grup toplantısında Genel Başkanımız tarafından adaylığımızın açıklanmasını bekliyoruz. Adaylığımız açıklandıktan sonra Giresunlu'nun hizmetine, Giresun'un hizmetine teşkilattaki arkadaşlarımla birlikte kuracağımız ekiple, profesyonel ekiple birlikte kapı kapı gezerek iyi belediyeciliği onlara anlataraktan 31 Mart'a kadar gece gündüz çalışaraktan Genel Başkanımızın bize verdiği bu yetkiyi en iyi şekilde değerlendirerek Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e layık bir çalışma yaparaktan Giresun Belediyesi'ni kazanmayı hedefliyoruz. Giresun Belediyesi'ni Avrupa'yı Belediyecilikle tanıştıracağız. İyi belediyecilikle tanıştıracağız. Hiç kimseyi bir rakip olarak görmeyeceğiz. Sadece kendi projelerimizi anlataraktan Giresunlu'nun, Giresunlu hemşerilerimin teveccühünü kazanacağımıza inanıyorum. Bizim başkalarının yapmış olduğu hizmetlerle ilgili eleştirimiz olamaz. Giresun'a her kim bir çivi çaldıysa onları tebrik edeceğiz, onlara teşekkür edeceğiz. Ama onların yapmış oldukları hizmetlerde gördüğümüz eksiklikleri iyi belediyecilikle, benim yurt dışında görmüş olduğum deneyimlerle, tecrübelerle beraber daha iyi ileriye götürerekten Giresunlu'nun bizi tercih etmesini, İyi Parti'yi, iyi belediyeciliği tercih etmesine çalışacağız 31 Mart'a kadar. 31 Mart akşamı da hep birlikte bu toplulukla birlikte, hizmet aşkıyla yanan İyi Partili arkadaşlarımla birlikte, il başkanım, ilçe başkanlarımla birlikte Giresun'u iyi belediyecilikle tanıştıracağımızı, ipi göğüsleyeceğimize inanıyorum. Ben yurt dışında yaşarken, şu anda biliyorsunuz Giresun'a döndüm. Yurt dışında yaşarken Giresun özlemiyle yanıp tutuştum. Giresun'un plakası araçlarımda, Giresun'un plakası telefonlarımda, sosyal medya hesaplarım hep 28'di. Ve Giresun'un eksiklikleri benim içimde hep ukde oldu. Bu ukdelerden birisi Giresun, en başlıcası Giresun iki şehir arasına sıkıştı maalesef. Ordu'yla Trabzon şehirleri arasına maalesef sıkışmış bir şehir haline geldi. Önceleri 80'li yıllarda Giresun'a alışverişe gelen Ordulu, Trabzonlu hemşerilerimizi tanırdık. Fakat şimdi maalesef Giresunlu Ordu'yu alışveriş merkezi ilan etti. Trabzon'u alışveriş merkezi ilan etti. Maalesef Giresun'un sermayesi Ordu'ya, Trabzon'a akmaya başladı. Son yıllarda Ordu olsun, Trabzon olsun bizi solladılar. Sebebi Giresun'un hakikaten otopark sorununun oluşu. Giresun'a şehir dışından gelen insanların değil, Giresun'da yaşayan insanların bile park sorunu nedeniyle, park sorunları nedeniyle diğer illere gittiğini görmekteyim. Bu beni hakikaten rencide ediyor bir Giresunlu olarak. Yani İnşallah iyi belediyecilikle birlikte Giresun'a yapacağımız hizmetlerle Giresun'un ilk başta trafik sorunu, park sorununu hallederekten Giresunlu'nun Giresun'da alışveriş etmesini sağlayacağız hep birlikte, kuracağımız ekiple birlikte. İkincisi de biliyorsunuz ben Giresunspor'un yıllarca Avrupa'da temsilciliğini yaptım. Giresunspor'un şu andaki durumu bizi Hepimizi çok üzmekte. Süper Lig'de bildiğin gibi başarıdan başarıya koşan bir takımı maalesef şu anda işler acısı duruma düşürdük. İnşallah bizim belediyeciliğimiz döneminde ben Giresunsporlu hemşerilerime söz veriyorum. Giresunspor tekrar şahlanacak, tekrar eski günlerine dönecek. Ben 2019 yılında Giresunspor Başkanlığı'na aday olduğumda bize vermediler. Siz de izlemiştiniz o adaylık sürecini. Şu anda gönlüm isterdi ki ben yanılmış olayım. Giresunspor başarıdan başarıya koşmuş olaydı. Fakat maalesef Giresunspor şu anda birinci ligde düşme potasında. Ben inşallah hep birlikte kurtaracağımıza inanıyorum bizim belediyecilik dönemimizde. Ama kurtarmasak da ikinci lige düşse bile tekrar hemşerilerime Giresunspor'u ben Giresunspor fanatiği olaraktan en üst liglere tekrar çıkaracağıma söz veriyorum. Benim adaylık sürecimde vaadim şuydu. Ben Angolalı müşterilerimle, ben Afrikalı müşterilerimle birlikte gezmedik Afrika ülkesi, Angola gibi ülkeleri, orada futbola susamış gençleri Giresun'un altyapısına kazandıraraktan Giresunspor'u şahlandırmayı, onlardan 3-5 tanesini de profesyonel liglere transfer ederekten Giresunspor'a bu bütçeyi kazandıraraktan Süper Lig'de yaşamasını sağlayacaktım. Fakat o gün her ne hikmetse bize uygun görmediler. Tarihe not düşeceğiz dediler ve Giresunspor hakikaten işler acısı duruma düşürüldü. İnşallah hemşerilerimizin katkılarıyla bizim belediyeciliğimizle birlikte Giresunspor'u da iyi belediyecilikle birlikte en iyi yere tekrar Süper Lig'e taşıyacağımıza burada hemşerilerimin huzurunda, Giresunluların huzurunda, bizi dünyada izleyen 1,5 milyon Giresunlu'nun huzurunda söz veriyorum. Bize bu fırsatı verdiğin için, bizimle bu seyahate katıldığın için, yarınki grup toplantımızı tüm hemşerilerimize, tüm vatandaşlarımıza duyuracağın için şimdiden teşekkür ediyorum. Tüm hemşerilerime, bizi izleyen vatandaşlarımıza saygılar, sevgiler sunuyorum. Onları Allah'a emanet ediyorum. Yetki verildiği takdirde onlara layık hizmeti vereceğimi sizlerin huzurunda söz vererek yayınımızı kapatmak istiyorum.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral.
Giresun Belediye Meclis Üyemiz, iş insanı Sayın Harun Cici'yi İYİ Parti Giresun Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Kara günde güneş onlar, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları...
Duygu ve düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Bugün benim için gerçekten çok onurlu, gururlu bir gün.
Evet.
Tüm teşkilatımızla birlikte Giresun'dan buraya geldik. Genel Başkanımız tarafından da Sayın Meral Akşener tarafından da adaylığımız açıklandı.
Evet.
Bundan sonra hep birlikte teşkilatımızla Genel Başkanımızın bize vermiş olduğu görevi en iyi şekilde Giresun'da değerlendirerek Giresun'u temsil edecek, şehri emini olmak için elimizden geleni hep birlikte yapacağız. Sizlerin de destekleriyle. Bizzat yaşadınız bizimle birlikte.
Evet.
Hani İYİ Parti şöyle diyenler, İYİ Parti böyle diyenler gerçekleri gelsinler görsünler. Tabanda da, tavanda da bizim milletimiz İYİ Parti'nin hür bir şekilde, özgür bir şekilde seçimlere girmesini desteklediğini siz de gördünüz.
Evet.
Biz bu ana kadar yanlış yapmışız benim gördüğüm kadarıyla. Keşke özü başımıza daha önce karar verip seçimlere gireydik.
Evet.
Kaç tane belediye başkanlığını, kaç tane meclis üyeliğini daha önce de alabilirdik. Ama zaman geçmiş sayılmaz. Hep birlikte elimizden gelen çalışmaları yaparaktan İYİ Parti Giresun'da, Türkiye'de layık olduğu yerlere getireceğiz. İyi belediyecilikle Giresun'u tanıştıracağız. Yeşil Giresun'da
Zaten bu konuda vizyoner bir yapınız var. Avrupa'da olan bir yanınız var. Orayı buraya taşıyacağınızı her bir şekilde ifade ediyorsunuz.
Yeşil Giresun'da yeşil aranmayacak. Sular kesilmeyecek.
Evet, çok özür diliyorum. Evet.
İyi belediyeciliği en iyi şekliyle birlikte Giresun'a getireceğiz.
Evet, ayrılmıyoruz. Evet. Ünzile Hanım, çok özür dilerim.
Giresun'a getireceğiz.
Bugün meclisi siz de izlediniz.
Evet.
Her zaman her hafta coşkulu bizim meclisimiz. Hür ve müstakil Kararı o kadar güzel oldu ki Türk milletine üçüncü bir yol açtı.
Evet.
Siyasetin bir tarafı AK Parti, bir tarafı Cumhuriyet Halk Parti'ne mecbur bırakma anlayışından kurtardık.
Evet.
Hür ve müstakil seçimlere gireceğiz. Bu Türk milletinin sesi olacağız. İyi belediyeciliği başaracağız. Giresun'da da bunu Harun Başkanımla el ele hep birlikte başaracağız. Bu ülkenin sahibi var. Bu ülkenin sahibi Türk milleti.
Evet.
Kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Hukuk devleti, laik Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacak. Bölünmez bütünlüğüne kimse dokunamayacak.
Evet.
Bir tarafta Hüdapar, bir tarafta DEM. Kim yanında yer alırsa az önce Genel Başkanım açık ve net olarak ifade etti.
Evet. Evet.
Biz tek başımıza hür ve müstakil hiç bu ülkeyi sevenlerle, vatanseverlerle, devleti güçlü, milleti mutlu etmek için yola çıktık. Üçüncü yolun anlamı da budur.
Evet.
Ne AK Parti bir tarafta ne de bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi bir denge oluşturmuşlar. İttifak sistemi demişler. Muhalefet, iktidar. Niye?
Evet.
Niye? Yani Türk milletine bir alternatif sunduk.
Evet.
Milletin çocukları olarak ne ülkenin bölünmez bütünlüğüne el uzatanlara müsaade edeceğiz, ne de laik Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı çıkanlara müsaade edeceğiz.
Giresun Belediye Meclis Üyemiz, iş insanı Sayın Harun Cici'yi İYİ Parti Giresun Belediye Başkanı adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.